Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Şu an e, Meclis-i Umumi sistemine bakacağız. Yani o e, deminden beri bahsettiğimiz çift meclisi yapının içerisindeki sistemi biraz daha irdelemek istiyorum sizlerle. Şimdi arkadaşlar Meclis-i Umumi dediğim şey o heyet-i ayan, yani çift meclisi yapı demiştik. Heyet-i ayan ve Meclis-i Mebusan'dan oluştuğunu söylemiştik. Bunların tümüne diyeceğiz. Evet, buraya kadar problem yok. Peki bunların birbirinden farkı ne? Bunların birbirinden farkı şu. Şimdi arkadaşlar dikkat edin, elli bin Osmanlı erkeğini temsil edecek. elli bin Osmanlı erkeğini temsil edecek. otuz yaşını aşmayacak, Türkçe bilecek. Bak, süreç o zaman şöyle ilerliyor mu kardeşim? elli bin oy alacaksın demek bu. elli bin Osmanlı erkeğini temsil edecek demek elli bin oy alacaksın demek. otuz yaşını aşmamış olacaksın. Bir de Türkçe bilmiş olacaksın. Dikkat et arkadaşım. Bak dikkat et. Türk olmak diye bir şey yok. Demek ki gayrimüslimler o zaman Meclis-i Mebusan'da yer alabiliyor mu? Evet, alabiliyor. Türkçe bilen herkes yer alabiliyor. Meclis-i Mebusan'ı padişah istediği zaman feshediyor mu? Evet hocam, ediyor. Demin öğrendik. Ne yapıyordu? Ayan Meclisi'nin kararını alacaktı. Ve üç ay içerisinde yenileyecekti meclisi. Yani belli koşullara bağlı olmak kaydıyla padişah istediği zaman meclisi feshedebilir. Burada heyet-i ayandan ayıran bir diğer özellik, seçilen mebusların totalde dört yıllığına seçildiğini bilmem gerekiyor. Seçilen mebuslar dört yıllığına seçilirler. Peki hocam heyet-i ayanda durum böyle mi? Arkadaşlar heyet-i ayanda durum biraz, biraz daha farklı. Burada benim yaş kriterim kırk yaşından aşağı olmalıdır. Padişah burada reysen birebir şekilde atama gerçekleştiriyor. Burada herhangi bir benim dört yıllık bir sürem yok. Dikkat et, ömür boyu. Buradaki sürem benim ömür boyu üye olduğum. Ben e, Meclis-i Mebusan'ın heyet-i ayandan bir diğer farkını ne olarak adlandırabilirim? Arkadaşlar bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda göreceğiz. Heyet-i ayan biraz daha kontrol mekanizması. Yani padişah kendini biraz daha sağlama aldığını varsayabilirim. Meclis-i Mebusan'daki mebuslar bildiğiniz üzere, demin gördüğüm üzere e, padişaha sormadan kanun teklif veriyorlardı. Bu kanun teklifleri kabul ediliyordu. Padişah bunu eğer e, yayınlamak zorunda da kalabiliyordu. Yayınlayabiliyordu da geri de gönderebiliyordu. Heyet-i Ayan Mebusan'ın üzerinde şöyle bir şeye sahip.
Mebusan tarafından gönderilen kanunları reddedebilirler, iade edebilirler. O zaman dikkat et. Meclis-i Mebusan'ın üzerinde nasıl bir baskı var? Bir, kanun yapacak, evet kanun yapma yetkisine sahip ancak e, padişah geri gönderebilir yahut heyeti ayan geri gönderebilir. O yüzden bir kanunun geçmesi için, Meclis-i Umumi'den çıkması için iki tane o aşamayı en azından geçmesi gerekiyor. Bu yüzden ben hepsinin Meclis-i Umumi'den çıktığını söylüyorum. Anlaştık mı arkadaşlar? Meclis-i Umumi dediğim şey kanunları çıkarıyor. Ancak altyapısında Meclis-i Mebusan, Heyet-i Ayan, Heyet-i Ayan padişahın seçtiği adamlar, tabiri caizse padişaha kanun gelmeden önce araya kurulmuş bir set, bir kontrol mekanizmasıdır. Bunları unutmamamda fayda var. Alan A grubu için çok zor, kaymakamlık için çok zor, vatandaşlık için olabilecek soruya sahiptir. Özellikle hocam burada bilmem gereken hayat kurtarı dediğiniz e, hangi not var? Şuraya yazdığımız şu e, Türkçe bilmesi, otuz yaşını aşmamış olması, elli bin oy alması ve Türk olma zorunluluğunun, yani gayrimüslimlerin artık yönetimde daha fazla etkin olabileceğini gösteren bir e, format olduğunu da bilmem benim için çok iyi olacaktır arkadaşlar.